Evet, bugünkü dersimizin konusu katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü. Katılım hakkı ve düşünce özgürlüğüne baktığımız zaman önce şunu söylememiz lazım. Temel hak ve özgürlüklerin korunduğu ve kullanıldığı bir toplumun bireyleri huzur ve güven içinde yaşarlar. Katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü de bizim temel haklarımızdan ve insanlar bu haklarını diledikleri zaman kullanabilirler. Mesela kitabımız ne demiş? Birey olarak doğuştan kazandığımız hak ve özgürlükler vardır. Bu haklar ulusal ve uluslararası belgelerle koruma altına alınmıştır. Anayasamızda katılım hakkımız ve düşünce özgürlüğümüz de koruma altına alınan haklarımızdandır. Peki nedir bu katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü? Katılım hakkı, insanların kendilerini ilgilendiren konularda, kararlarda, etkinliklerde ve süreçlerde etkin bir şekilde yer almalarına katılım hakkı denir. En güzel örneği seçme ve seçilme hakkıdır. Seçme ve seçilme hakkı katılım hakkının içine girer. Düşünce özgürlüğüne baktığımız zaman başkasının müdahalesi olmadan düşünce, görüş ve fikirlerimizi başkalarıyla serbestçe paylaşmaya düşünce özgürlüğü denir. Yani insanların yaşamlarını etkileyen toplumsal, siyasal, ekonomik gelişmelere dair söz sahibi olmaları açısından kullandıkları temel hak, katılım hakkı, kişinin inançlarını ve düşüncelerini hiçbir baskıya uğramadan özgürce açıklayabilmesi, yayabilmesine de düşünce özgürlüğü diyoruz. Burada sadece dikkat edilmesi gereken şey düşüncelerin suç teşkil etmemesi gerektiğidir diyoruz. Şimdi katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü anayasamızda koruma altına alındı dedik. Katılım hakkı anayasamızın 67. maddesine göre şu şekilde açıklanıyor. Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Şöyle örnek verelim. Ben 30 yaşında bir birey olarak hem seçme hem de seçilme hakkını kullanabilirim. Benim bu hakkı kullanmama katılım hakkı deniliyor ve benim bu hakkım 67. maddeyle anayasanın koruması ve güvencesi altında. Düşünce özgürlüğüne baktığımız zaman 25. Anayasamızın 25. maddesiyle koruma altındadır düşünce özgürlüğü. Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Kanaat karar vermek demektir. Karar verme yetkisi demektir. <clears throat> Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünceleri sebebiyle kınanamaz, suçlanamaz. Ama az önce söylediğimiz gibi ne lazım? Düşüncelerimizin, ifadelerimizin, kanaatlerimizin suç teşkil etmemesi lazım.
İnsanların birçok hakları var bildiğiniz gibi. Bunlardan bazıları yaşama, eğitim, sağlık, haberleşme hakkı ve kaldı ki en temel hakkımız neydi? Yaşama hakkımızdı. Çünkü yaşama hakkımız olmazsa eğer onun dışındaki hakların hiçbiri artık bir anlam ifade etmiyor demektir. Günlük hayatımızda hepimiz yer aldığımız gruplarda, ailemizde, okulumuzda, arkadaş çevremizde düşüncelerimizi özgürce söylüyor ve bizi ilgilendiren konularda katılım hakkımızı kullanıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar düşünce özgürlüğü için demiş ki okul meclis başkanlığı seçimlerinde diğer adayların vaatlerini eleştirmemiz düşünce özgürlüğümüzle alakalıdır. Okul meclis seçimlerine aday olmamız veya bu seçimlerde oy kullanmamız ise katılım hakkımızla alakalıdır. Şimdi burada örneklerimize bakalım. Mesela aile toplantılarında fikirlerimizi belirtmek için katılmamız, sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına katılmamız, seçimlerde aday olmamız, oy kullanmamız veya referandumlarda oy kullanmamız bizim katılım hakkımızla alakalıdır. Düşünce özgürlüğüne baktığımız zaman arkadaşlarımızın yaptığı olumsuz davranışları eleştirmemiz, kantinde eksiklerle ilgili fikirlerimizi yetkililere iletmemiz, bu konu hakkındaki fikir, bir konu hakkındaki fikirlerimizi resim çizerek, şarkı söyleyerek dile getirmemiz düşünce özgürlüğümüzle alakalıdır. Burada şu maddenin üzerine biraz durmak istiyorum. Düşünce özgürlüğü tek bir yolla ifade edilecek diye bir şey yoktur. Sözlü olarak da ifade edebiliriz, yazılı olarak da ifade edebiliriz, görsel olarak da düşüncelerimizi ifade edebiliriz. Ama burada şöyle bir ayrıntımız var biliyorsunuz ki ifade etmek ya da etmemek bizim kanaatimizdedir. Hiç kimse bizi düşüncelerimizi açıklamaya zorlayamaz. Şimdi yetişkin bireyler gibi çocuklar da katılım hakkı ve düşünce özgürlüğüne sahipler. Yetişkinlerin çocukların düşüncelerini dinleme ve ciddiye alma gibi bir sorumlulukları var. Bu durum Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de belirtilmiş bir durumda. Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de belirtildiği gibi her çocuk kendisini ilgilendiren konularda düşüncelerini serbestçe ifade edebilir. Aile içinde karar alınırken çocukların düşüncelerini özgürce söyleyebildiği bir ortam oluşturmaları oldukça önemli. Bu sayede aile içinde demokratik bir anlayış gelişmiş olur ve çocuklar da bu yolla katılım ve düşünce haklarını, özgürlüklerini kullanmış olurlar. Katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü dediğimiz şey sadece devletin yönetimiyle alakalı değil, hayatımızın içinde olan bir şeydir diyoruz. Sadece yetişkinlere özgü değil, çocukların da katılım hakkının ve düşünce özgürlüğünün olduğundan bahsediyoruz. Evet, katılım hakkı ve düşünce özgürlüğümüz bunlar.
Geldik bu ünitemizin son konusuna. Ünitemizin son konusu egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz. Şimdi egemenlik ve bağımsızlık sembollerimize değinmeden önce şunları bilmemiz lazım. Bizim milletimiz geçmiş dönemlerden bugüne kadar birçok devlet kurdular. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda verdiğimiz mücadeleyle düşmanları topraklarımızdan çıkarttık. Ve bu süreçte bizim ülkemizin yönetim şekli değişti. Osmanlı Devleti'nde monarşi varken, padişahlık varken Türkiye Devleti kurulduktan sonra yönetim şekli ne oldu? Cumhuriyet oldu. 29 Ekim 1923 tarihinde ilan edilen Cumhuriyet'le beraber egemenlik hakkı, hakim olma hakkı kime devredildi? Millete devredildi. Şimdi burada ne demiş? Bir ülkenin ya da milletin bağımsız ve egemen olduğunu gösteren bazı semboller vardır. Bu semboller birlik ve beraberliğimizin en önemli simgeleridir ve bağımsızlık ve egemenlik sembollerimiz şunlardır diye girişimizi yapmış. Ama bunun öncesinde ayırt etmemiz gereken iki kavram var. Ve bu kavramlar inanın bana 8. sınıftaki LGS öğrencilerinin de başını ağrıtıyor. O yüzden bunları iyice oturtmamız lazım. Milli bağımsızlık nedir? Milli egemenlik nedir? Öncelikle onu öğrenmemiz gerekiyor. Milli bağımsızlık bir milletin başka bir devlete bağlı olmadan özgür ve hür, hür zaten özgür demek biliyorsunuz ki, özgür ve hür bir şekilde yaşamasına bağımsızlık deniliyor. Milli bağımsızlık arkadaşlar yönetim şekliyle alakalı değildir. Mesela bir ülke padişahlıkla yönetiliyor olabilir ama bağımsızdır. Bir ülke cumhuriyetle yönetiliyor olabilir ama bağımsızdır. Yani bağımsızlık dediğimiz kavramın yönetim şekliyle bir alakası yok. Bağımsızlık dediğimiz şey bir milletin başka bir millete, başka bir devlete bağlı olmadan özgür bir şekilde yaşayabilmesi demektir. Şimdi milli bağımsızlığımıza baktığımız zaman Türk milleti olarak Kurtuluş Savaşı'nda biz milli bağımsızlığımızı sağlayıp koruyabilmek adına savaştık. Yurdun dört bir tarafı işgal halindeyken, işgal altındayken biz bu bağımsızlığımızı sağlayabilmek amacıyla ne yaptık? İşgalci güçlerle, düşmanlarla savaşımızı gerçekleştirdik ve bu savaşta başarılı olduk. Şimdi geldim milli egemenlik kavramına. Egemen kelimesinin anlamı hakim olmak demektir. Egemen demek Hakim olmak demektir. Ve arkadaşlar, egemen kelimesinin başındaki kelime hakimiyetin kimde olduğunu gösterir. Şimdi mantıken milli egemenlik diyorsa hakim olan burada kimdir? Millettir. Milli egemenlik devleti yönetme yetkisinin bir kişi ya da ailede değil, milletin yani halkın elinde olması demektir. Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki padişahlıkla yönetiliyoruz. Padişahlıkla yönetiliyorsak bizim ülkemizde milli egemenlik vardır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü hakim olan millet mi? Değil. Kim? Padişah. Milli egemenlik olabilmesi için hakim olanın millet olması gerekiyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti neyle yönetiliyor? Yani rejimi ne? Cumhuriyet. Cumhuriyete baktığımız zaman Cumhuriyette yönetme yetkisi kimin elinde? Halkın elinde. Zaten cumhur kelimesinin anlamı halk demektir. Cumhuriyet de halkın kendi kendini yönetmesi demektir. O zaman cumhuriyet varsa eğer milli egemenlik vardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti milli egemenliğe dayalı bir yönetim sergilemektedir. Milli egemenlik, egemenliğin yani hakim olma yetkisinin doğrudan millete ait olması demektir ve bizim ülkemizde egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Bu durum anayasamızın 6. maddesinde açıkça belirtilmiş ve koruma altına alınmıştır. Anayasamızın 6. maddesi der ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisini kullanamaz diyor. Yani egemenlik kayıtsız şartsız millete ait ve bu durum benim anayasamda açık bir şekilde yazılmış durumda. Milli egemenlik ve milli bağımsızlıkla ilgili kavramlarımız, biz milli bağımsızlığımızı ve milli egemenliğimizi çok zor şartlar altında kazandık. Bu nedenle bu kavramlar bizim milletimizin vazgeçilmez değerleri haline geldi. Bağımsızlığımızın sembolü olarak, kanıtı olarak özür dilerim, sembollerimiz var ve bizler için bu sembollerin anlamları büyük. Peki nedir bizim bu sembollerimiz, bağımsızlık sembollerimiz? Başkentimiz, bayrağımız, İstiklal Marşımız, Türkçemiz yani dilimiz, meclisimiz ve paramız bizim bağımsızlık sembollerimizdir. Bu semboller bizim başka devletlerin güdümünde, hakimiyetinde ya da koruması altında yaşamadığımızı, Kendi ayaklarımızın üstünde durduğumuzun kanıtı olan bağımsızlık sembollerimizdir. Ve biz bu sembolleri arkadaşlar savaşarak kazandık, zor şartlarda kazandık. Bundan dolayı bu semboller bizim için, milletimiz için oldukça önemli sembollerdir. Mesela ne yapmış kitabımız? Bayrağımızla başlamış. Bağımsızlık sembollerimizi incelediğimizde şunu görüyoruz. Bağımsızlık sembollerinden olan ay yıldızlı al bayrağımız Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında kullanılmıştır. Bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanını temsil etmektedir. Bayrağımız İstiklal Marşımız başta olmak üzere birçok esere, şiire ilham kaynağı olmuştur. 1983 yılında çocuklar, 1983 yılında Türk Bayrağı Kanunu çıkartılıyor ve çıkartılan Türk Bayrağı Kanunu ile bayrağımızın boyutları, şekli ve nerelerde nasıl kullanılacağı açık bir şekilde ne yapılıyor? Belirtiliyor. Ve biz bu bayrağı milli birlik ve beraberliğimizin kanıtı olarak ne yapıyoruz? Bayramlarda, işte milli takımlarımızın spor müsabakalarında bayrağımızı hep ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bizi biz yapan, bizi birleştiren değerlerden olan en önemli sembollerimizdendir bayrağımız. İstiklal Marşımıza baktığımız zaman Kurtuluş Savaşımız esnasında halka ve orduya moral vermek için milli marş hazırlanmasına karar verilmiştir. Para ödülü olan bu yarışmaya pek çok kişi eser göndermiştir. Ancak Mehmet Akif Ersoy'un ordumuza adadığı şiir milli marşımız olarak seçilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı esnasında orduya moral vermek için bir yarışma düzenlenecek ve yarışmayı dönemin Milli Eğitim Bakanlığı düzenleyecek. Dönemin Milli Eğitim Bakanı ise Hamdullah Suphi Tanrıöver. Hamdullah Suphi tarafından Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen yarışmaya 724 tane şiir katılacak. 724 tane şiir katılacak ve bu 724 şiirin arasında Mehmet Akif'in yazdığı şiir kazanacak. 12 Mart 1921'de Milli Marşımız olan İstiklal Marşı kabul edilecek. Mehmet Akif başlangıçta bu şiir yarışmasına katılmak istememişti çünkü yarışmanın sonunda bir para ödülü olacaktı. Mehmet Akif'e neden katılmadığı sorulduğunda Milli Marş kesinlikle parayla yazılamaz demişti arkadaşlar. Fakat ardından Mehmet Akif ne yaptı? Yarışmaya katıldı ve kazandığı para ödülünü ne yaptı? Bağışladı. Askeri kıyafetler diken Darülmesai adlı bir kuruma bu parayı bağışlamıştır. Yani gene aldığı, devletten aldığı parayı gene devlet için, ordu için bağışlamıştır. Milli Marşımız Türk ordusuna, Türk askerine ithafen yazılmıştır diyoruz ve bağımsızlık sembollerimizden.
Meclisimize baktığımız zaman düşman işgalinden kurtulması için Mustafa Kemal ve arkadaşları 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtılar ve arkadaşlar biz geçen hafta ne yaptık? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılını kutladık. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli rolü olan meclisimiz günümüzde de egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın sembollerindendir diyoruz. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal ve arkadaşları Ankara'yı merkez seçmişlerdi. Milli egemenliğimizin sembollerinden olan Türkiye Büyük Millet Meclisi nerede açıldı? Ankara'da açıldı. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıyla da 13 Ekim 1923 tarihinde yeni Türk Devleti'nin başkenti neresi olmuştur? Ankara olmuştur. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal ve arkadaşları ülkeyi kurtarmak için Ankara'yı merkez seçtiler. Ülkeyi buradan idare etmek için de yine bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembollerinden olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da açtılar. Ülkemizin düşman işgalinden kurtulması sonrası Ankara başkent olmuş ve hızla gelişen modern bir şehre dönüşmüştür. Eğer sorularda karşılaşırsanız neden Türkiye'nin başkenti <coughs> Ankara'dır denirse eğer, Kurtuluş Savaşı esnasında benim ülkemin dört bir yanı işgal altındayken Ankara işgal edilmemiş durumdaydı ve Ankara'ya baktığımız zaman Doğu cephesine, Batı cephesine, kuzeye ve güneye hemen hemen eşit uzaklıkta olduğu için, yani Türkiye'nin orta kısmında yer aldığı için, idare etmesinin kolay olduğu için Ankara'nın başkent olduğunu söyleyebiliriz. Evet, egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz de bunlardır arkadaşlar. Bunun dışında kitabımızın almadığı ne var mesela? Dilimiz var. Bir milleti yok etmek istiyorsanız eğer dilinden başlayın derler. O yüzden biz Türkçemizi etkin, aktif bir şekilde kullanmalıyız. Bildiğiniz üzere Türk Dil Kurumu yabancı kökenli sözcükler yerine Türkçe karşılıklarını veriyor. Bu sözcüklerin yabancı kökenli sözcükler yerine Türkçe karşılıklarını söylememiz dilimizi korumamız açısından oldukça önemlidir. Yine Türk lirası, paramız, bizim bağımsızlık, egemenlik sembollerimizdendir. Zaten hatırlıyorsunuzdur muhakkak. Para geçmiş dönemlerde de eski uygarlıklarda da gene hakimiyet sembollerindendi. Paranın kimin adına basıldığı o devletin hakim olan kişisini, liderini gösteriyordu. Paramız da bizim egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden de diyoruz ve 6. ünitemizi burada sonlandırıyoruz.